Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni videoyla karşınızdayız. Bugün ekranda görmediğiniz ama başlıktan gördüğünüz üzere Dealer's Life ikinin ikinci bölümüyle devam edeceğiz arkadaşlar. Bu ara internetin biraz sıkıntılı, videolar geç gelme sebebi budur ama videoları izlerken bir şuraya bıraktığım, hop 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 sağa sola bıraktığım hemen alttan bir Discord şeyini gördüğünüz, Discord'a gelirseniz sohbet muhabbet bir şeyler döndürürüz. Hemen oyunumuza geçmek istiyorum. En son zaten kaldığımız yeri bilen bilir. yirmi dört dakika oynamışız bu arada. Hemen ben girdim. İş tamamdı. Katana'nın en son fiyatını bitirmiştik hatırladığınız kadarıyla. Motorumuzu satmıştık şu an. Elimizdeki olan ürünler Katana, bu rehineci rehin bırakmıştı. Tamamdır. Şimdi hop. En önemli şeyi webcam'i unutmuşuz. Şimdi en son hatırladığınız kadarıyla webcam'imiz tam bu tarafa denk geliyordu. O yüzden biraz sıkıntı yaratabiliyordu. Oğlum şöyle yanlış yaptık lan. Şu webcam'i al baba. Şu webcam'i buraya koysak problem yaratır mı bize? Webcam burada şu an iyi durdu bence. Bakayım bir kontrol edeyim. Hop, webcam iyi. Tamamdır. Şimdi oyunumuza başladık. Selam, benim ismim Claire. Küçük bir çaplı bir hazine miras kaldı. Bunu kaçırmak istemezsin. Bakayım bin dört yüz yirmi. Hop bakalım. En son önceki videoda aa, tahminiyi göremiyorsunuz burada da. O zaman bakın bura çok iyi durdu. Tamamdır. Şu an sekiz yüz otuz. Bunu beş yüz alırım hocam. beş yüze ver. Oha, çok sabırsızmış. İsmim Fulya, bahçenin epeydir eşsiz parça duruyor, satıp biraz para kazanmam lazım. Bakayım. Of, çok kötüsün usta ya. Aşırı, hemen sen git ya, hiç uğraşamam. Belki sen istersin diye düşündüm. Bakalım. Oo, iyiymiş bu, alırım. Bu helalinden iki bin eder bu ya. Bakayım. İyi, aç gözlü değil. Hmm. dört bin desek. dört bin dört yüz alsak bunu kar ederiz ya. Al al bunu. Her türlü kar var bundan. Açık arttırmayla alışa girebiliyoruz mu? Girebiliyoruz lan gerçekten. Eski kaykay. Eski kaykaya girelim ya. Bu şeyimiz yetiyor buna, tahmini gücümüz. Girdik bakalım. iki bin iki yüze kadar gireriz. iki bin iki yüze kadar iyidir. Bir defa daha girdim. iki bin altı yüz. Bu saatten sonra buna girmek mantıklı değil. Çünkü tahmini parasını geçiyor. Bu iyi para eder diye düşünüyorum. Hemen bunu alırsak rahatımıza bakarız. Direkt aldık bu arada. Aşırı direkt aldık. Oğlum bu ne kadar para ediyor acaba? Neyse açalım bakalım. Çok kötüymüş lan. Önüne bayağı para koydu. Biz buna ne kadar desek lan? doksan bin diyelim bakalım bir. Çok kötü ama bu ya. Bunu hemen kapatabiliyoruz mu buradan? Yok, kapatamıyoruz. Devam edelim bakalım. Bu da çok kötü, nadir. beş yüz deriz.
Benim de aklımdan sekiz yüz geçti aslında. Tabii efendim. Herkes buna vermek istiyor. beş bin altı yüz. Ben bunu dokuz bine veririm. Biz onu tamir ettirip eğer satarsak rahat iki katına üç katına gider diye düşündüm. Bakalım. Kötü kötü kötü. Bunun tamiri bir şey istiyor. Bu tamiri daha iyi bu arada. Hemen onu tamir edelim. Hop, tamirci orada bir tane daha var da dükkanımız çok kötü. Nadir iyi durumda, bakalım. on bir, bence de beş bin eder bu. sekiz bine ver git. dokuz bin. dokuz bin beş yüz alsak biz bunu satabilir miyiz? Bilgili bu, fark ettiyseniz. Bilgili biri iyi satar. Bakalım. Oğlum daha şimdi aldık lan bunu. yirmi yedi bin mi? Bence de otuz beş bin eder bu. otuz, otuz bir bin. Hop. Tamamdır, al bunu. Fark ettiyseniz yirmi bin kar ettik buradan. Aşırı karı koyduk gittik. Depodan açık arttırmaya giremiyoruz. Devam edelim bakalım. Bu çok kötü sıradanmış. İlgilenmiyorum canım ya. Tebrikler, iyi şöhretin sayesinde sokağın en iyi vatandaşı öldün. Hayır. Parayı hayır kurmaya başladık lan. Ceyhun bir eşya getirmiş. Sıra dışı. Ceyhun buna dört yüze alırım ben ya. Ceyhun beş yüze ver git. Bay bay Ceyhun. Nadir kötü. Bakalım. Koleksiyoncuymuş bir de. dört yüze ver bunu. Bence bu olmaz ya. Fiyatını bilmiyoruz çünkü. Tamamdır, aldık. Günün tüyosu. Açık Tabi e, ayarları açmayı biliyoruz efendim. Hemen açık arttırmaya tekrar girelim. Desenli eski Şam'dan. Buna girelim bir ya. beş bin dokuz yüzden açılıyor. Çok ucuza açılıyor şu an. Yaklaşık bir sekiz bine kadar alırsak problem olmaz diye düşünüyorum şu an. Bekleyin, son saniyeye girme taktiği. Hop girdik. Girmeyin oğlum. Hop aldık. Tamamdır. Buradan da iki katı bir kar ederiz. Buna girelim bakalım. Bu bin altı yüz mü? Beklediğimden çok daha ucuzmuş bu arada. bin altı yüz mü dedim? bin altmış diyecektim herhalde orada. Hop. Hadi oğlum ver bunu, uğraştırma beni. Tamamdır. Bunu da çok hızlı bir şekilde aldık. Açık arttırmalardan şu an iyi gidiyoruz tahminime göre. Hop. Böyle bir şey mi varmış lan bizde? yirmi bin ver. on dokuz bin. Eyvallah canım. Buradan da karımızı ettik. Sıradan çok kötü. Geç bunu ya, hiç uğraşılmaz. Hop bakalım. üç bin beş yüzde ver bunu.
üç bin beşte aldırdık. Bakalım bu neymiş? Nadir kötü. beş yüz verdik buna. Hmm. Nadir kötü, hafif aç gözlü. Bir de koleksiyoncuymuş. on dört bin desek tahmini fiyatımızı bilmiyoruz. Hop. altı bin yedi yüz eder diyor. Bakalım. Kötü ama bakalım tamircinin kaç günü var tamir için? iki gün kalmış. Biz bunu sonra tamir ettiririz ya. Şimdi tamircinin kaç günü? Bir günü kalmış. Çok kötü. Pikachu'yu kapat. Tamamdır. Balta satıyor. Sıra dışı ve iyi durumdaymış. bin beş yüze veririm. üç bin. üç bin. Bundan da kar ederiz her türlü zaten. Çok kar etmeyiz ama biraz kar ederiz. O yüzden direkt alalım dedim. Nadir çok kötüymüş ama. bin. bin. Onu tamir ettireceğim, edeceğim falan. Epic çok iyi. kırk altı bin mi? otuz bin diyelim buna. Alırsak köşeyi döneriz. kırk bin. Bütün parayı buna bassak mı lan? Bütün parayı buna bastım lan. Kim kimden yerse amına koyayım. Şu an alacak paramız yok zaten ustam. Hop. Karavana teklif geldi. altmış sekiz bin. Biz buna doksan bin deriz. Açık aç gözlü mü? seksen bine ver. yetmiş dört bine direkt verelim bunu. Kör, karımızı feci yaptık fark ettiyseniz. yirmi üç bin. Hmm. otuz bine al bunu. Hop. Direkt gitti lan tüh. Bakalım. Hop. Bundan feci kar ettik bu arada. Pikachu'yu bir tamir ettirelim. Tamamdır. Şimdi dükkanımıza bakalım bir. Dükkanı geliştir desek altı bin. Geliştiririz ya altı bini. Tüm dükkanları göster dedik. Mevcut dükkanımız bu. Bir daha geliştirirsek müşteri alanı. Müşteri arttığı için bir tık daha geliştirdik. Haftalık öderiz ya diye düşünüyorum. Şu an bakalım Katana'ya teklif geldi. Katana'yı Allah yirmi, yirmi beş bin olur sana. yirmi beş bin olur. Hop yirmi bir, yirmi bir bin dedi. yirmi üç bin al git al git al git al git ablam bunu. yirmi bir bin. Neyse yüzde iki yüz seksen beş kar ettik. Bakalım sıra dışı kötü. Ne kadar istiyorsun? Etmez canım o kadar. Boş ver geç onu. Depodan açık arttırma. Giremiyoruz. Açık arttırmaya depodan daha giremiyoruz. Nadir çok kötü.
iki bin beş yüz'e veririm sana bunu. Hop yirmi beş bin değil. bin dokuz yüz, hayır hayır hayır. Keşke satsak gitseydi ya. Bence değeri, bence bunun değeri on bin vardır hocam. yedi bin vardır ya. Ne desem. Bay bay canım. Hop yedi. Bunu satalım da gitsin ya. Bence de üç bin beş yüz eder bu. Hop. üç bin iki yüz. Eyvallah canım. Bunda da yüzde yüz kar ettik bu arada. Sıra dışı kötü. Bakalım. Bence bunun beş yüz değeri vardır ya. yedi yüzü vardır o zaman. Onu aldık mı lan? Dikkat edemedim bir an. Açık arttırmayla, açık arttırmaya çok iyi giriyoruz. Biz satıyoruz. Bu yirmi yedi binden başlıyordu. Biz bunu satalım. Direkt sekiz binden gitse osurtur bu arada. Minimum bir yirmiye giderse feci iyi olur. Oğlum bize zarar ettirmeyin lan bundan. yirmi beş bin teklif gelmişti buna. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Teklif edin lan. on dokuz bin dört yüzdeyiz. Satıldı ananı bacını sikim, zarar ettik. Zarar ettik derken bu arada zarar öyle bir zarar değil. Yok canım, teşekkür ederim. Şansa ihtiyacımız yok. Efsanevi ve çok kötüymüş. dört bin. Hocam aç gözlüsümüzsün. on beş bine ver bunu. Bay bay. Çok aşırı kasıkçısın oğlum. Bir televizyon ekibi malımızda yaşayan yaşam formları hakkında belgesel çekmek istiyorum. Aslında parası fena değil. Dükkanımız için kötü sonuçlanabilir. İlgilenmiyorum. Tamam desek zarar ederdik. Ablam sıradan çok kötü ya. Bunu alıp ne yapayım? Rehineci. İlgilenmiyorum rehineciyle ya. Sıradan çok kötü. İlgilenmiyorum. Bu da çok kötü ya. Bugün gelen mallar aşırı kötüydü. Devam edelim. Hop, iyi para koymuşlar önümüze. İyi para dediğimizde bak beş bin iki yüz. beş bin sekiz yüze al bunu git. Tabii efendim. Epic iyi. bin beş yüz veririk. yirmi yedi bin diye mi düşündün? Bakayım. Koleksiyoncu değil, aç gözüm bilmiyor muyuz? yirmi bin diyek. Tabii efendim. Sıra dışı kötü. Bakalım. bin yüz diyelim bir. Geç.
Bakalım kaykay bitmiş mi? Oğlum tek malımız kaykaymış lan. Hop kaykayı da satıyoruz şu an. yirmi bin dersek satar mıyız direkt? Aç, feci aç gözlü bu. Oğlum rehineci gelme ya. Sahte malmış bak, bunu direkt fark ettik. Sahte malı direkt polise şikayet ederiz, hiç uğraşılmaz. İlgilenmiyoruz hacı. Bununla da ilgilenmiyorum. Çok kötü çünkü. Hop devam. Bu da çok kötü. Allah Allah. Nadir kötü. Bakalım. beş yüz eder bu. sekiz yüz son. Bay bay. Sıradan iyi. İlgilenmiyoruz. Bakalım bu ne? Nadir iyi. Tamamdır, bu iyi bak. Bence de bu dört bin eder hacı. yedi bin. Ya sabır. altı bin. altı bin yedi yüz al. Bunu her türlü kar var ondan. Depodan açık arttırmaya zaten giremiyoruz. Bakalım. Ne ara satma geldi lan buna. on beş bine al git. on beş bin. on üç bine al git. yüzde yüz üç yüz kar. yedi yüz yirmi oğlum ne yapacaksın? Mitsel çok iyi. dokuz yüz yirmi bin mi? Sel alsaydık var ya, köşeye dönmüştük de paramız yetmiyor oğlum. Joystick. dört soslu geç. Sıra dışı kötü. Bakalım geç. Efsanevi kılıç. yirmi beş bin. Oğlum bir teklif sunsaydım bari. Bacını sikeyim. Beyni kayıcı bir sağlayacağım ya. Eşya fiyatları düştü ya. yirmi bin olur bu acı. Bunu da geç. Eşya fiyatlarının düşmesi bizi öldürdü. iki yüz elli eder bu. Buna ne kadar teklif? dört yüze bulunan dört yüz beş iyidir. Tabi efendim. Epic iyi. kırk bin. Of, bunu kekleriz lan. Beyni kayıcı da var. otuz bine ver bunu.
Beynini yıkadık. yirmi beş bin dedik. Oğlum aynısını yapacaktık az önceki taktiğin lan. Kötü. İlgilenmiyoruz, ilgilenmiyoruz. Çok kötüydü onlar çünkü. Açık arttırmayla alış. Girelim bakalım. Efsanevi ne kadarmış? elli sekiz bin. Batar mıyız lan? Direkt aldık lan. Battık mı acaba? Buna bakalım. Buna dört bin dört yüz elliye kadar yolu var. Bunu da direkt aldık. Bakalım ne kadar kar edeceğiz. İnşallah zarar etmeyiz lan. Bay bay canım. Hop. Bay bay. Bu neymiş? Fiyatların düşmesi bizi çok yoruyor şu an. Hop geç. Bay bay canım. Nadir iyi. Bakalım ne kadar teklif. bin iki yüz teklif edelim buna. Biraz yükseltelim. Çok az. Hacım. Gel buna ver. Okey, eyvallah canım. Bakalım. Sıra dışı kötü giyim. dört bin dört yüzden in biraz. İn, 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 in. Bakalım. üç bin, iki bin yedi yüz elli. iki bin yedi yüz elli. Bu ne? Çok kötü. Bakalım. yüz elli eder bu ya. Geç geç. Bu çok kötüydü zaten. O zarar ettirir. Hop, efsaneviye teklif geldi. Bakalım. yüz doksan bin. yüz elli iki bin. Bakın şu an bile kar vurduk. Aç gözlü müsün değilsin. Zaten beyin yıkayabiliyoruz. yüz altmış bin diyeriz. Direkt bunu satarız. Direkt bunu sattık. doksan altı bin kar ettik. Rehineci bakalım. Bence de bin eder bu rehineci. Hop. bin iki yüz verelim buna. Git. Aldık rehine zaten ya. Rehine ürünü. Epic iyi. Hmm. Epikler her zaman kar ettirir. Bakalım. Aç gözlüm hiçbir şey göremiyoruz. Beynini yıka bunun. Biraz düş. yirmi iki bine ver artık. yirmi iki bine aldık. Şu an iyi kârdayız. Şimdi karakterimize bir tık basalım. Hop. Şöyle şu an iyi özelliklerimiz var. Buna da bir tane verelim. Tamamdır. Depodan açık arttırmaya hala katılamıyoruz. Ananı sikim la.
Hop tamamdır, devam. Hmm, Kaykaya on bin. O ne on bin oğlum ya? on beş bin. Geç. bin altı yüz mü? Bakalım. Hop buna bin teklif var ya. Temizinden bir helalinden bin. Eyvallah. Bakalım açık arttırmayla satış. Neyi satabiliriz? Bu rehine eşyası. Hepsi rehine eşyası bunların ya. Epi'yi satalım lan bir. yirmi yedi bin, yirmi dokuz bin, otuz iki bin. Epic iyiden gidecek galiba. otuz yedi bin, otuz dokuz. Minimum iki üç katı kar ettirirse iyi olur. kırk dört bin, kırk yedi bin. Hadi oğlum kırk dokuz bin, elli iki bin, elli yedi. Hop elli yedi binden. Yaklaşık buradan da bir iki buçuk katı kar ettirdik. Günün tüyosu beş. Tüm paranı tek bir eşyaya harcamak çok riskli. Kötü bir şey meydana geldiğinde paranız az gibi. Hmm, doğru diyor bak adam. Parayı bir anda bir ürüne basmamak lazım. Biz çok bunu yaptık. Ama hep karlı çıktık fark ettiyseniz. Şimdi karakterimizin özelliklerinden bir tane daha geliştireceğim. Şansı geliştirdik. Rehineci. altı yüz yirmi. dört yüze ver bunu rehineci. Aslında rehineciden rehine almak var ya biraz zarar olabiliyor bazen. Çünkü mal yeri kalmıyor. Oğlum yirmi bin bu minimum ya. Geç. Bu neymiş? Sıradan kötü. Geç. Kaykaya diyene teklif. Kaç? yirmi iki bin. yirmi iki bin. Tabii efendim. Teklifler çok kötü. Altın broş. Altın broş hangisiymiş? Bu. Bu muydu lan? Bu benimmiş. Kupa nadir çok kötü. Kupayı bir tamir ettirelim. Don Vito selamlarını gönderdi. Kim ki o? Don Vito'yu gerçekten tanımıyorsunuz. Don Vito olmadı dükkanda çoktan bazı kişi... Hmm. Ben buraya meydan gelecek kazalardan korunmam için gönüllü katkı almaya geldim. Eşya ve nakit kabul ediyor senin seçimin. Size bir eşya vereceğiz. Altın broş gitti. İyidir iyidir. Altın broş iyi. Hmm, elli yedi bin. Bakalım aç gözlü mü? Bir tık aç gözlü. elli bine ne dersin canım?
elli bini aldık lan, inşallah zarar etmeyiz ondan. Kaykay. yirmi iki bin. on dokuz bin. on sekiz bine ne dersin? Tabii canım. Sıradan çok kötü, ilgilenmiyorum. Bu ne? Epic iyi. Ananı sikim, yanlışlıkla geçtim lan. Mouse kötü diye geçtik. Ee, eski mouse'um bozuldu. Yeni mouse'la oynuyorum ya. Yeni mouse'la bazen böyle şeyler olabiliyor. Epic çok kötü. Bunu bine alırsak yolumuzu döneriz. bin beş yüz al git bunu. seksen sekiz bin mi? Bakalım aç gözlü müsün? Koleksiyoncuymuş bir tık. yüz elli bin. yüz yirmi bin. on iki bin değil oğlum, yüz yirmi bin ya. Eşya sahteymiş lan. Hemen bunu satmak lazım. doksan bine bunu satalım. Eşyanın sahte çıkması bizi biraz yordu. Hmm. Taklide dönüştürmek istiyor musunuz? Yok ya, biz bu sahte sahte satarız. seksen bine direkt sattık ya. Mecbur onu satmam lazımdı. Yoksa o başımıza bel olurdu. İlgilenmiyorum. Bu neymiş? Nadir kötü. Bine alırım bunu acı. on bin değil, bin. Geç. Hop bakalım. Kötü sıradan ilgilenmiyorum. Nadir çok kötü. Bakalım. yüz desek. Geç. Nadir çok kötü. Geçtik. Epik kötü kültür. on bin. on sekiz bin. yirmi bin alsak mı lan bunu? Al yirmi bine ya bunu. Hop. Tamamdır. Kupamız var. Tamir oluyor. Şu an ikinci işçiyi aldık. Tamirci var mı burada? Bir level tamirci var. Beyin yıkayıcı iş yapıyor mu ya?
Tamircimiz bu. Beyni kayıcıyı kovduk. Tamirciyi aldık. Şu an bir saniye. Neyi tamir edelim? Epic çok kötü. Bu kaç istiyor? iki bin iki yüz istiyor. Bu ne kadar? sekiz bin. Tamamdır. Şimdi yüz doksan binimizi koyduk arkadaşlar. Önceki videoda batmaya çok yakındık ama batmadık. Milyonları görmemiz çok yakındır arkadaşlar. Video bu kadar olsun. Diğer videolarda şöyle yapayım. Diğer videolarda görüşmek üzere. Umarım videoyu buraya kadar izlemişsinizdir. Umarım videoyu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Diğer videolarda görüşmek üzere. O yedi.
Lan Cengo, bak göreceksin, bu memleketin abisi biz olacağız.
Olak oğlum, ne bedeller ödemişik. Bizden iyisinin amına koyayım.